Bana bak. Bundan sonra benim adıma hiçbir şey yapmayacaksın, duydun mu? Kötüye kullandığım vekaletin yüzünden senin işini, mesleğini, her şeyini elinden alırım. Yıkıl karşımdan. Yıkıl karşımdan.
Ne oluyor burada? Beyefendi, nedir bu durum?
Ben Kağan Kerimoğlu. Komiserim, bu şikayetin yapıldığından benim haberim bile yok.
Avukatınız sizin adınıza dilekçe vermiş.
Biliyorum ama benim onayım yok. Şimdi lütfen işlemden kaldırılmasını rica ediyorum.
Kız da bu olayı inkar etmedi. Böyle bir olay yaşanmış.
Yaşanmadı demiyorum komiserim. Ama Firuze'nin bir suçu yok.
Kağan Bey, başkası mı yaptı? Sonuçta ortada bir yaralama olayı var, öyle değil mi?
Kazaydı komiserim. Sadece bir kaza. Zaten önemli bir şey yok. Ufak bir sıyrık o kadar.
Kız yanında bıçak taşıyormuş.
Taşımıyordu bıçağı. Yerde buldu. Ben de elinden almak isterken işte o esnada istemeden oldu.
Bakın eğer kızı kurtarmak...
Firuze Yavuz. Daha önce bir suça bulaşmış mı komiserim? Hayır. Üniversite okuyan, abisi ve kardeşiyle hayatta kalma mücadelesi veren genç bir kadın. Böyle bir olayın onun sicilini işlemesini istemeyiz değil mi? Hem ona gelene kadar daha ne suçlar ne suçlular var mücadele etmemiz gereken.
Peki Kağan Bey, siz bilirsiniz. Sonuçta mağdur sizsiniz.
Teşekkür ederim komiserim.
Geçmiş olsun. Beyefendi şikayetini geri aldı. İfadesinde olayın kazayla olduğunu söyledi. Çıkabilirsiniz. Geçmiş olsun Kağan Bey.
Bunu ben yapmadım.
Hadi evimize gidelim Firuze.
Bu bir kazaydı. Kaza. Herkes yapabilir. Benim bir suçum yok. Öyle olsun istemedim. Bunu düzeltebilirim. Kağan'a kendimi affettireceğim. Yeniden aile olacağız. 3 kişilik bir aile.
Ben bu hikayenin sonunu biliyorum. Sen de biliyorsun. Hiçbir kitapta okumadık, hiçbir filmde seyretmedik ama ikimiz de yaşadık. Hem de iliklerimize kadar. Sonun annem gibi mi olsun istiyorsun Firuze? Hı? Hadi bizi geçtim. Kendin de mi düşünmüyorsun sen? Neden bunu kendine yapıyorsun? Onca başarı, onca çaba, 2 dakikalık bir sinir patlamasında heba olur gider anlamazsın bile. Bugün yaralarsın. Yarın bir bakmışsın sen de annem gibi.
Benim annem haklıydı abi.
Öyle mi? Peki bu neyi değiştirdi? Hı? Ömrünü demir parmaklıkların arasında geçirdi annemiz. Bizi de
Bizi de ne? Bizi de ne?
geçmişin içine hapsetti. Ne sen ne de ben çıkamıyoruz oradan gördüğün gibi. Ya. Hadi gidelim.
Evde görüşürüz.